Merhaba arkadaşlar, bugün Age of Minecraft'ın ee,
Üçüncü, üçüncü.
Üçüncü bölüm.
üçüncü bölümündeyiz. Ee, yanımda tabii ki tayfamız var yine.
Aynen.
İşte en son e, şu hoşlanmadığım e, yani Asteroid girişini yapacak Burak'a. Hani hiç sevmiyorum, en son o giriyor. Çünkü hani niye giriyor en son o biliyor musun? Şu an bak bu iki çocuğun videosuna, bak Ozan'ın videosuna şu an üç kişi girdi ondan sonra. Bu garibim
Aynen.
Kes lan sesini.
Hakan'ın garibim Hakan'ın videosuna iki tane kişi girdi.
İki kişi girdi. Batu'ya da şimdi en kötü
Bana da şimdi bir kişi girecek. Bu bıyıklı girecek.
e, Burak'a hiçbirisi girmeyecek.
Ama ona kimse girmeyecek. Sanki ondan sonra birisi videonun içine giriş yapmamış gibi olacak.
Biz toparlanıp hepimiz ona gireceğiz.
Evet. Ama en sonunda da ona gireceğiz hep beraber.
Aynen.
Neyse tamam hadi.
Hadi bakalım.
Muraka.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar.
Be.
Age of Minecraft'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi e, arkadaşlara biraz girdim. Biraz bundan rahatsız oldular. Ee, ben uzaktan bir girişim, ben her zaman konuşmamı yapayım gençler, siz de yaparsınız. Ee, bakın e, kalem bu şekilde artık.
Ben de tamam.
Ha, benim de kalem var mis gibi.
Herkes kendisini göstersin isterseniz şu anda.
Ben de e, bu bölüm kalemi yapacağım arkadaşlar.
Aynen ben şu maden.
E, surlara başlayacağım yani. Güzel bir şeyler var aklımda. Bakalım hani nasıl olacak, nasıl diye göreceğiz.
Batu tatildeyken e, biz oynadık bayağı bir Ozan, Hakan, ben.
Hı hı.
Beyler biz hemen tabii kendi farklı farkımızı konuşturacağız hemen. Ben ve ben ve benim farklı.
Ha, Batu, ha, Ozan'ınki şurası gençler. Burası da benim. Ee, şöyle bildiğiniz bir kale yaptım ve texture pack kullanıyorum arkadaşlar.
Ben de.
Ee, Hakan da kullanıyor. Hakan, ben şey anket koyacağım aşağıya. E, güzel mi değil mi diye. O, siz beğenirseniz devam edeceğim kullanmaya.
Aha.
Beğenmezseniz bırakacağım texture pack kullanmayı ama ben çok beğendim. Yani tam seriye uygun bir texture pack bulduğumu düşünüyorum. Öyle. Hakan, seninki nasıl dostum?
Ee, benimki Specs Texture Pack arkadaşlar. Tanıdık gelmiştir zaten. Benim çok hoşuma gidiyor bu Texture Pack. Ee, ben de e, hem bizim konseptimize uygun olur diye bunu kullanmak istedim.
Hı.
Öyle yani.
Ya ben sadece eşyalara alışana kadar biraz zorlanacağım gibi.
Evet.
Ben de aynen aynen.
İşte beyler şu an taşlarımızı ısıtıyoruz.
Onun dışında.
Sonra güzel bir blok sistemi yapacağız. İşte daha sonra bunları ben bunlara yavaş sonunda göstereceğim zaten onun şeyini.
Ya ne diyorsun sen ya? He?
Şimdi kalelerini malelerini yapmışlar.
Ne Ya sen ne diyorsun Batucuğum?
Kalele, kalelerini yapmışlar.
Ulan biz şu zamana kadar Skyblock'un e, neyse tam övmeyeceğim kendimi. <laughs> Vur abi.
Ben.
Boş ver kanka.
Gitmişler. Beyler bu arada bir şey açıklık getirmek istiyoruz. Ee,
Aynen, like atın. <laughs> Ya, ya,
evet.
<laughs>
ya bu
Like.
Dur bir dakika, hop hop bir dakika dur.
konuyla ay bir saniye.
Tamam.
Aa, o Hakan bekle.
Şşt, dur.
Neyse tamam.
Dur. Saygı duruşu. Bak.
Saygı duruşu bekliyoruz.
Ee, bin oldu.
Yeter. Tamam yeter.
Bin oldu bir dakika dur dur abi.
Aa, ekran fotoğrafı çektim sizin yüzünden. Hadi.
Neyse tamam.
Tamam yeter yeter şu an. Like attılar, ben biliyorum. Herkesi biliyorum şu an. Bizim güzel izleyicilerimiz like attı. Şimdi şöyle yukarı çıkalım.
Ne yapacaktım lan ben?
Tamam.
Ha.
Şimdi konumuzu bir konuşalım
Tabii.
Tamam mistam.
Batu.
Tabii.
Ha, konumuzu bir konuşalım şimdi. Arkadaşlar biz bu aralar birbirimize biraz çok takılıyoruz. Biz normalde hep takılıyoruz ama e, video içerisinde artık e, çok takılmaya başladık.
Aynen. Videoda biraz.
Hani normal konuşmalarımızı falan artık bu videolarda yapmaya başladık. Bunun aslında bir sebebi belki de bayağı hani Artık şey olmamızdandır. Hani videolara böyle ısınmışızdır. Hani izleyiciye karşı da böyle samimi olmuşuzdur. Aramızda her zaman şakalaştığımız gibi şaka... Ananı sikeyim.
Lan.
Şakalı...
<laughs> on lira girdi.
Şa...
Aa, o artık olay da yok. Bu arada lag var mı
Aynen.
Aynen yok.
sizde?
Yo abi.
Ee, ben de hayır lag yok ya aynen.
Ya ben şey kuruyorum, kırılmıyor.
Bende de lag yok.
Ne abi?
İşte e, aramızda işte böyle bir husumet falan yok. Hani şimdi bir Buğra demiş ki Batu işte bir şöyledir böyledir demiş. Ağzı yüzü yamuktur demiş. Böyle demiş.
Ya yalan atma bak şimdi, hayır.
Kaşı gözü yamuk demiş. Amına koyayım iki bin dislike gelmiş.
Şimdi sen atıyorsun.
Baktım açtım Age of Minecraft iki bin
Hayır, iki bin dislike gelmesinin
Onu.
dislike gelmiş ya.
sebebi biz demedik mi videodan önce shader pack kurulmayacak?
Ben iki bin
E sizinkini de görmüş millet.
Ya ben anlatayım mı Buğra abi onu?
Evet, tarafsız bir şekilde anlat abi.
Gençler ben şimdi texture pack kurmaya niyetlendim. Ben dedim e, texture pack diyorum, shader pack kurmaya niyetlendim. Dedim ki ben dedim shader kuruyorum dedim.
Hoş geldin.
Her neyse. Ee, bizim Batu dedik sonra. Hayır dedi, hiçbir şey kurmuyoruz dedi. Tek ne texture pack dedi ne şey kuruyoruz dedi. Ee, shader kuruyoruz dedi.
<laughs>
Sonra bir baktık bu videosunu shader e, şey yapmış açmış.
Yazı yazamıyorum lan dur.
Çünkü şerefsiz o yüzden.
Şerefsiz valla.
Hiç.
Hayır öyle demeyin. Ya şimdi hayır ya tamam bir şey demeyeceğim.
Arkadaşlarının iyiliğini düşünmüyor yani.
Ama şunu da anlayın gençler. Şimdi mesela biz Hakan'la gittik, ne çektik? Obsidian Savaşları. Ya şöyle bir mantık var. Siz bunu algılayamıyorsunuz. Bazılarınızın yaşı küçük. Şimdi e, internet başına sanıyorsunuz ki küfür ettiğim zaman ben bir şey oluyorum falan filan. Zarturt da. E, biz birbirimizi seviyoruz ve takılmayı da seviyoruz. Bat oradan bir şey çalma lütfen.
Yok yok çalmıyorum çalmıyorum. Bakıyorum ya.
Hele de ben Hakan'a yani.
Yani Ozan aşırı derecede ve siz şunu an- algılayamıyorsunuz. Birbirimize takılıyoruz. Video eğlenceli olsun diye. Yoksa yani ben niye Hakan'a sürekli laf edeyim veya
Salak desin bana, gerizekalı desin ya.
yani çünkü ya biz birbirimizi seviyoruz.
Ha.
Biz böyle kardeş gibi bir şeyiz yani. Yani bu dörtlü YouTube'un galiba gelmiş geçmiş en büyük kardeşi gibi.
Aynı şeyden
Tabii ki de ya. Tabii.
Yani
Tabii lan.
yani.
bu dörtlü hiç kimse ben değişmeyeceğim insanlar.
Yani.
Yani.
Açık yürekle söylerim. Ama işte siz bunu yanlış algılıyorsunuz. Lütfen yani atıyorum beni seven hani bana like atıyorsa gitsin Hakan'a, Ozan'a, Batu'ya da atsın. Veya beni sevmeyen bana dislike yerine hani Batu'yu çok sever, beni sevmez bana dislike atmasın. Yani sırf like atın.
Aynen aynen aynen.
Bizi birbirimize, yani ben az önce size hani kamerada gösteriyorum ya yirmi bin like diyorum. Sadece bana atmayın diyorum. Hepimize atın. Atın ki yani e, güzel bir seri çünkü Hakan aslında burada en çok like hak eden Hakan, çünkü Hakan'a ait bu seri gençler.
Tabii ki de. Ya benim senin ne fark eder Burak yani.
Aynen Hakan'a.
Ya işte hayır ama bunu algılayamıyor bazı arkadaşlar. Üzülüyoruz böyle olunca da. Yani onu dikkat ederseniz mutlu oluruz.
Yani e, sonuçta hepimiz farklı videoları çekiyoruz gençler. Hani e, hani benim videomu izleyen gitsin Buğra abinin videosunu izlesin. Onun ne yaptığına bak.
Ya beyler bir de şöyle bir şey çıkmış.
İşte e, yani heh.
Buna dur lan. Buna şundan bir açıklama yapmak istedik. Acayip hani son zamanda şey oldu bu. Ee, hani birbirimizin videosunun altına biz şunu seviyoruz. Biz işte Minecraft evindeki Buğra K'yı seviyoruz. Biz Wolverine seviyoruz diye.
Hani me- özellikle Skyblock'taki o tepkiler.
Hani ha aynen aynen.
E, biz onlara şaka, e, yani şakasına yapıyoruz
Aynen. Şaka yani.
Ya bizim birbirimizle hani böyle şeyimiz varmış gibi, husumetimiz varmış gibi.
ama aynen bir yani videodan sonra biz gene böyle can cana kan kana devam ediyoruz yani.
Gelip orada bazıları şey diyor. Biz onu seviyoruz, sana desek. Evet tabii.
Tabii.
Ya ara sıra şu Burak'a sinirlendiriyor beni böyle ama.
Abi yani ara sıra Hakan da beni sinirlendiriyor.
Hani olsun diyorum, hani
Alıyorum
Ya <laughs> oğlum bak.
olsun diyorum.
parçasını aşağı. <laughs>
Yani Ozancım.
Ya bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Gençler galiba plugin bende lag yaptırıyor.
Abi lag değil. Ee, sen üzerinde yaprağı olan şeyi mi kırıyorsun?
Kırılmıyor. Evet.
Aa, Allah Allah.
Kırılmıyor yani gelmiyor ağaç bana.
Bu arada gençler şunu söyleyeyim. Ee, sen anladım.
Bana acil ağaç lazım. Borç verebilecek olan var mı? Kırılmıyor ama ciddi diyorum size.
Abi e, gel bana vereyim.
Ha.
Tövbe estağfurullah.
Her neyse bir tane plugin yükledik gençler.
Ah. Ah. Ah.
Ee, plugin şu şekilde, bildiğiniz gibi Treecapitator diye bir tane mod vardı.
Abi
Mesela e, ağacın en dibinden kırdığınızda hepsi düşüyordu. Biz de öyle bir plugin yükledik. Burada ağacın en dibinden kırdığınızda
Ha, aynen aynen. Tree Witcher mıdır nedir, bir de Timber mıdır nedir?
şu şekilde e, ağaçlar düşüyor.
İki türlü modu var onun. Onu plugin yapmışlar. Tamam herkes sus açık. Onu plugin yapmışlar. İşte onu Bukkit serverlara falan kurabiliyorsunuz. Ee, fakat herhalde lag yapmış galiba.
Yo bende lag yapmıyor ama e,
Ha.
sende de yapıyor mu Batu?
Ben denemedim abi, şu an ağaç kesmedim ben.
Bir ağaç kesmeyi deneyebilir mi birisi? Bakın tekstür pack de ya bence tekstür pack
Dur gidip keseceğim birazdan. Ve kesmem de lazım evet benim şu an. Ki çıkıp kesmem lazım.
bir kessene bir Allah aşkına.
Tam gidiyorum dur.
Benim tavuğa da ihtiyaç. Abi yani lag yaptırıyor.
Lav mı var lan burada? Aynen. Abi buraya birisi gelmiş.
Keşke kurmasaydınız ya.
ha.
Kesin Hakan gelmiş buraya ya.
Bakayım.
Cidden lag yaptırıyor.
Buğra abi en üstünden kır Buğra abi. En üstünden.
Hı, şöyle.
Abi hiçbir şey kıramıyorum.
Ağacın tepesine çıkarak.
Yani gelmiyor, geç
Hakan.
Allah Allah ya.
geliyor.
Hakan sen böyle vadi gibi bir yere indin mi maden olarak?
Bu arada gençler indim kanka da. Ee, ben e, dışında
Baltayla mı çalışıyor bu da?
Evet.
Bakayım.
mükemmel bir e, maden yaptım. on üç tane diamond çıkardım. E, bir sürü lapis lazuli ve e, redstone çıkardım. E, diamondları zırh olarak e, kullanacağım ben. Hani e, zaten şu an ekipmanlarım var. Yani bir şey yapmaya gerek yok. E, ama biraz daha ilerlerde yapacağım. Yani biraz daha diamond'ım olduğu zamanlar e, yapacağım.
Çalışmıyor abi.
Çalışmıyor mu?
Çalışmıyor değil mi?
Yok.
Evet.
E, o,
O zaman
Ya tahta baltayla çalışmıyor yani. Neyle kırıyorsun sen?
tahtayla kırmayın.
tahta balta.
Yo onunla kırma, onunla çalışmaz ha.
Hayır oğlum. Tahtayla kır, kırmayın.
Bak hemen çözdüm, gördün mü? Şey yazıyor mu sende second position position?
Abicim.
Ee, ben de işte chat
Bak git, bak git çünkü.
Bak
kapalı.
Bak git çünkü.
açıklık getireyim mi olaya?
Ha, bucket mi?
Ya bak git işte Hakan amına koy.
Bak işte, evet, tamam.
Şey kullanıyorsun ya o yüzden.
Ee, Batu, o zaman bana bir tane normal balta verir misin?
Ben ne yapacaktım ya?
Ya biriniz
Ben bir şey
Ben
verse.
yapacaktım ya.
altınları unuttum ya la burada.
Ya çünkü stick yap stack yapamıyorum.
Bak.
Gel. Aa.
Tamam dur.
Ya elimle kırayım
Gençler bu arada şunu şunu da
Veririz.
bir saniye.
söyleyeyim. Ben önceki videoda ne olduysa e, ne olduysa hani e, işte envanterimi açtığımda e, onun dışında chest'i falan açtığımda donma girmiş.
Ha, elimle kırdım Batu, tamam gerek kalmadı.
E, onun nedenini hiçbir şekilde anlamadım ben. Umarım bu videoda olmaz. Hani e, onu da söyleyeyim.
Beyler ben de böyle sekiz tane diamond buldum ama e, şeyden MyShef'ten buldum.
Vallahi Hakan çok güzel.
E, o chest'ler, chest'ten.
Yani ne iş hikmetse ee, şeyden
Demesini duyuyor musun Batu?
B eh, beş üç şekilde mi çıkmış?
Manşet.
dört dört şekilde mi çıkmış?
Da oğlum bak yo yo pandi pandi bizim bizim Anıl'a sor istiyorsan.
Nasıl çıkmış bilmiyorum. sekiz tane.
Anıl hatta baktı chest'e bak.
Hop. Ya bu arada
Ana bir
Anıl'ı günah keçen yapıyorsun bak.
tekstür pack'e alışmam benim biraz zor olacak galiba. İlk defa çünkü.
Benim de. Ay düştüm aşağı.
burada bir sürü yer. Oha.
Ben bu tekstür pack'i normalde e, şey için bulmuştuk. Hardcore için.
De.
Batu Reis texture pack kullanmıyor.
Evet, Batu Reis çünkü bizi kandırıp te- şey kullanıyor, shader pack.
Şeydir.
<laughs>
Şeydir.
Bak işte iyi de yine yedik iki üç bin dislike amına.
Hayır ya. Olayı anlattıktan sonra dislike atan varsa bizden değildir.
Aynen gençler.
Aynen.
Koçum benim.
Öyle bir vicdansızlık yapmayın ya.
Yani en sinir olduğum şey de şu. Videoyu açar açmaz dislike geliyor ya hani. Direkt küfür ediyorum ya.
Ana.
Yani emek ya.
<laughs>
Hayır emek emek. Ya emeği anlayamıyor kimse bence. İş...
Ya geçen abi beş dakika olmuş video yükleyeli, altmış beş dislike var ya.
Abi dislike'ları takmayacaksın. Takarsan daha çok atarlar.
Aynen, insan psikolojisini bozuyor.
Ya ben e, şu ana kadar hiç bir, bir şekilde dislike'ları takmadım ama insana böyle şeyler olunca hani şey, morali bozuluyor yani.
Morali boz.
A- aynı anda.
Ya sağ olsunlar hani o zaten şey yapanlar, emeğe saygısı olanlar ve hani seve videoyu sevip de o beğen tuşuna
Aynen, like'ını gösteriyor.
Aynen.
basanlar gerçekten zaten şey yapıyor hani o dislike sayısını unutturuyor insan harbiden. on
Aynen.
Kesinlikle.
katı like geliyor.
Onunu satayım.
Bir de gençler anlaşıp şey yapalım mı?
Hakan buralara neler yap.
Hı.
Ee, bir gün canlı yayın açalım mı? Var mısınız?
Age of'ta aynen.
Age of için mi?
Age of.
Age of da mı açalım?
Bu arkadaşlar ben şunu da
Evet.
Tabii ki.
söyleyeyim. Ee, bazen video dışında ben Age of Minecraft'a giriyorum, maden kazıyorum, bir şeyler yapıyorum. Bunu e, bazı yaptığım şeyleri mobile yükleyeceğim.
Mobile.
Mobil e, platformuna yükleyeceğim. Ee, öyle bir şeyler var aklımda. Bakalım.
Aynen, ben de aynı şekilde yapacağım.
Oo.
Zaten Batu'nda çıkacak galiba ileride. Çıkacak mı?
Ha, değil mi? Evet.
Batu'nda uygulaması
Şey Buğra abi, Buğra abi evde misin?
değilim. Ama at yakınım sana.
Ozan Berkil'in de uygulaması çıkıyor.
Slash T P Buğra abi. Ah ya atamıyorum. Allah T O yazdım lan. T P. Buğra abi.
Teo ne?
Ama bu şey var ya, Trihors'tan daha hızlı.
Evet.
Buggy.
Evet abi.
Hı? Ya bu direkt
Buğra abi buradayım.
Ya hayır, yere düşmüyor, direkt envanterine geliyor.
Neredesin ben?
abi bu şey diye hazırlanmış.
Ozan bir dursana.
Durdum.
Aa, zırhın mesela ben şu an tam savaşçı zırhı gibi.
Ciddi misin?
Bende de abi e, öyle şeyler var. Time set çekelim mi gençler ya?
Yok.
Yo yo çekme.
Çekelim.
Şey
Abi bu
Artık oyunun zorluğundayız.
canavarlar falan çıksın ya.
bu
Üçüncü, üçüncü bölümdeyiz.
Üçüncü bölümde Buğra abi, Buğra abi.
şeyden harbiden güzel ama ya.
Bizim şey nerede?
Ha.
Ev nerede?
Gel.
Ha, aa, gördüm senin evi herhalde. O benim evim mi senin evin mi?
Seninki bu kanka.
Bu mu benim? Tamam.
Hı.
Oh mini map'imle evime bir teleport oldum.
Bir de benden küçük kişiye niye kanka diyorsun? Lan diyemez miyim?
<laughs> Allah Allah ya.
Oğlum adam yani.
Buraka. Buraka.
Ha.
Mini map'imle biraz önce evime teleporting yaptım.
Geri zekalı. Se- slash home yazdığımda ben eve gidiyorum. Sen neden burada havası tutuyorsun?
Ya salak.
Sağ bakın işte bak.
Direkt.
Yani biz böyleyiz kendi aramızda <laughs> salak.
Bir dakika. Peki. Peki. Eve gidiyorsun. Bir yerde de lav buldun. Orayı da şey alabiliyor musun? Marker yapabiliyor musun?
Evet.
Orayı da...
Set, e, slash set home e, mağara. Mağara bir, mağara iki.
Harbi mi lan?
<laughs>
Sikerim, kes kes kes. Kes burayı. Kes kes.
Lan ben kesemem.
<laughs> Şaka yapıyorum oğlum. Dur.
Yani
Bence Hakan yalan söylüyorsun, öyle bir şey yok.
Beyler e, video dışında biz böyle şeyler yaptık işte kale.
Oğlum e, Allah Allah.
Mesela Buğra abininki de böyle mis gibi.
Ozan'ınki de çok güzel ya.
Ben büyük ihtimal bu bölüm
Ozan çok güzel gözetleme kulesi yaptı, onu kıskandım.
ben e, büyük ihtimal bu bölüm e, şey bitiremeyeceğim. Bu kaleyi bitiremeyeceğim arkadaşlar. E, video dışında falan e, bitirmeye uğraşacağım yani.
Bu arada beyler bana dersiniz ki bu amcık ne yapıyor diye, ben ee...
Aa, tamam küfürü serbest ettik de Şeyini çıkarmayalım.
Bu kadar da değil yani.
Ya kardeşim parasıyla değil mi? Wallet kodla değil mi?
Hayır. Ha, almayacaksın ki Batu.
İstediğim gibi ederim.
Aynen.
Tanıyoruz seni.
Videodan sonra videodan önce demedim mi?
Aynı benim gibisi.
Bu arada beyler bizim şeyimiz <laughs> şeyimiz hesaplanmış.
Aha aynı benim gibisin diye.
E, ettiğimiz küfürler falan bir arkadaşımız hesaplamış herhalde.
Yemin et. Ciddi misin?
E, evet. Şey yirmi bir lira Ozan. E, Buğra abi altı lira. Hakan dokuz lira. Ben otuz altı lirayla e, şeyi kapa...
Oğlum ben yirmi bir lira küfür etmedim. Yemin ediyorum etmedim ya.
Sen bence de elli liralık ettin. <laughs>
<laughs>
La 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 diye başladı baş. Başla.
Ya
Bir
Başlamayacağım daha yap.
geçen geçen e, bir arkadaş Viborg'da bizim grupta bir tane Buğra abiye video yapmış.
yapsana hadi.
E, Buğra abi dara dara da yapıyor,
Çok güldüm ya.
Ha C <laughs> ulan
böyle kafayı sallıyor. E, bir tane çocuk da böyle kafayı <laughs> sallıyor falan.
O çok güldüm ya.
Bir salak salak şeyler yapıyor işte. Acayip güldük ona.
Çok güldük ya. Yani vallahi çok güzel şeyler çıkıyor sizden gençler.
kömürler nereye gitti lan?
Dur. Bu arada bana sorabilirsiniz. Şu an ne yapıyorsun iki saatten beri de.
Yani ne yapıyor bir şey diyebilirsiniz.
Şöyle bunları fazladan yapayım da.
Ne yapıyorsun Burak'a?
Ya şey yapıyorum o Batu. Sen de otomatik fırın yapıyorsun değil mi Batu?
Ha, otomatik sistem yapıyorum. Ama çok reis bir şekilde yapıyorum.
Gençler ben sistemlere falan e, bu suru falan bitirdikten sonra geçeceğim.
Lan! Gel oğlum.
E, bunları bitirmeden yoksa yani hiçbir şeye başlamayacağım ben.
Bu arada beyler bu tür şeyleri nereden buluyorsunuz derseniz e, bir tane domuz kanal var.
Ben değil.
Domuz. E, yabancı. Oraya şey yapabilirsiniz.
Şey yapmana gerek yok.
E, bakabilirsiniz o adamdan. Abi çok güzel şeyler yapıyor harbiden ama.
Ee, şey e, Hakan.
Efendim abi.
İlkine ham maddeyi koyuyorduk değil mi? Sistemi çal- yok. İlkine dur.
Abi o sistemi sen yaptın ya.
Ee,
Ben hiç ellememiştim onu.
tamam bir saniye. En sonda veriyor. İlkine ham maddeye koyacağız. İkinciye kömürü koyacağız. Üçüncüye şey tamam hatırladım. Dur. Şuradan alayım demirlerimi.
Fazla... Aa dur. Tamam fazla kalsın.
Çünkü çok fazla şey olduğu için. Şimdi durun.
Bir tane daha chest kendimize yapalım ama.
Şunu mesela şuraya koysak. Kömürleri buraya koysak.
Otomatik sisteme chest koyduk. Kendi chest'imiz yok.
Kömür direkt buraya bakayım gidiyor mu?
Azıcık ben buraya meşale şey yapayım. Baya ben güzel yaptım ama e, gençler ben e, iki katlı yapacağım bu arada suru.
Şunu şöyle.
E, iki kat derken e, değişik bir şey yapacağım. Görürsünüz birazdan. Surların içinde falan dolaşabileceğim.
Evet gençler, şu an şu an Batu Reis'in e, otomatik fırın sistemi bitmiş bulunmaktadır. E, şuradan hemen kömürlerimizi alalım. Gördüğünüz gibi eğer buraya koyarsanız bu şekilde buradan kömürler direkt buraya e, aktarılıyor. Buradan da buraya her bulduğunuz sustan dışarı çıkıp avlandığınızda her bulduğunuz eti buraya böyle koyabilirsiniz.
Uğur abi seni nasıl göreceğim ben ya? Şurada mısın?
Direkt otomatik olarak çekip oraya pişirecek ve gördüğünüz gibi pişirdikten sonra da şey yapacak buraya işte. E, bu chest'te dolduracak buraya. Yemeği pişirdikten sonra bakın hop buradan hop buraya atıyor, oradan hop buraya atıyor. Gördüğünüz gibi mükemmel bir sistem. Evet.
Ya ben yanlış yaptım.
Ne?
Neyi abi?
Neyi?
Ha yok doğru yaptım. Tamam çalışıyor sistem. Tamam sıkıntı yok. Yaptım başardım. Unutmuştum ama. Ha. Şuraya şunları koyalım. Şimdi bütün şeylerimi getirip buraya koyacağım. Ee, yapacaklarımı.
Şöyle.
Ya bir de Oyunu zora mı aldınız çok?
Ya ben çok acıkıyorum aynen.
Aynen.
Aynen ben de çok acı.
Şöyle bir şey yapalım o zaman. Difficulty bir yapalım çünkü birdi.
Yani çünkü
üçe üçe aldıysak.
Tamam.
çok yani yemek de bulamıyorum. Çok sıkıntı oluyor benim için. Sizin için de öyledir diye tahmin ediyorum.
Evet. Yo yo yo, yemeğim bir sürü benim.
Vallahi benim bir sürü domuz etim benim de var.
Benim de bir sürü yemeğim bir sürü.
Hmm, bir saniye şimdi ben nasıl yapacağım onu?
Biz fakirsek niye yani dalga geçiyorsunuz?
İşte kocaman kalesi var amına koyayım. Bir tane iki tane eti yok. <laughs> Böyle şey.
Ya hayır, etlerim vardı hep bitti.
Batu kanka çok şey yapıyorum la.
Ozan çalmıştır.
Sus azıcık.
Ozan çalmıştır.
Aynen Batu biraz fazla küfür ediyor. Yani sen illa almak istiyorsan aldıralım sana bence.
Ya kardeşim ben zaten valid koduyla ediyorum küfür. Ben ona dayanarak ediyorum.
Videodan önce dedi ki.
Yalan atıyor ya, videodan önce dedi ki ne vallet kot alırım ne de bir
<laughs> Aynen.
Kim dedi la?
şey dedi. Sen.
Aa, yalancıya bak. Ulan bunu.
Aa, Hakan da var oğlum, şahidim su.
Tabii oğlum. Hadi sen. Tamam.
Şimdi ona en son bitince şuraya verecek gençler bana diye tahmin ediyorum.
Aga bunun şey gitti.
Hata yapmadıysam.
İnşallah verir abi.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Ve- Ya iş, işlemeyi yapıyor da şey yapıyor mu onu bilmiyorum Hakan. Yani e, bakacağım bırakacak mı?
Anladım.
Yani e, ne bileyim Hakan, kaç bölüm önce yaptık onu.
Oğlum adamlar
Aklımda çok deli fişek şeyler var arkadaşlar. Ee, ileriki bölümlerde görürsünüz
<laughs> Ne var ne var?
deli
Deli fişek.
zaten.
Ne var?
fişek diyor. <laughs>
<laughs>
Şey, ben teyzemin doğum günü pastasına onu yazdırmıştım. Mutlu yıllar
Deli fişek.
Deli fişek.
deli fişek.
<laughs>
<laughs> Tatildeyken, tatildeydik. Hatta arkadaşım Cem yazdırmıştı. Adam demişti bir şey yazalım mı? Mutlu yıllar deli fişek yazsana demişti adam.
Teyzenin lakabını öyle mi taktınız?
Ha, ya tatildeyken öyle diyorduk. Yani bir anda öyle çıktı aklımıza.
Deli. Aa!
Şöyle. Heh, tamam.
Ha tamam. Şunu şöyle alalım şuraya.
Tamamdır.
Ya bir de survival tadı veriyor bu seri bana.
Evet evet.
Ya aynen.
Ya beyler şunu şöyle e, ikinci bak şu an hep lafımı kesiyor ya.
Hem e, arada bir konsept olunca abi cidden güzel oldu.
Hep lafımı kesiyor ya.
Kim ya?
Sen, <laughs> kim ya?
Oğlum
Bir insan bu kadar şey mi? Hep lafımı keser ya. İşte arkadaşlar. Ee, bir fikir daha var şu an benim aklımda.
Patlama ananın.
Ee, bu seriyi modlu hale getirmek. Aramızda böyle yine modlu yapmak ama e, bu tadı vermez diye düşünüyorum.
Bittikten sonra
Çünkü e, şimdi şöyle bir şey var. Modlu yaparsak büyük bir ihtimal savaşmamız lazım ama sürekli.
şeyde açamayız.
Sürekli bir savaş halinde olmamız lazım. Çünkü onu çok kolay gelişeceğiz, çok kolay yükseleceğiz.
tabii.
İşte bayağı bir silahımız falan da olacak, vuracak şeyimiz falan bayağı böyle çeşitli olacak, patlatıcımız falan. Ee, o şekilde hani zaten o şeyi ben kazanacağım diye buradan şeye düşünüyorum.
Ya sen ne diyorsun ya? Ya bir şey diyeyim, sen ne diyorsun?
Ee,
Çakma mod prensi işte. Çıkarmış eğlenceli modları. Yok oydu yok buydu. Ulan sen de şey Minecraft'ı bilmezken ben teknik modlarla uğraşıyordum lan.
lan siktir git. Pardon.
Oo, oo.
Pardon, buradan küfür et demiş. Buradan küfür et demiş.
Ya bunu
Gerçekten bu sefer pardon. Ee, yanlışlıkla ettim. Hakan sinirlendi. Ee, deminden beri bir tane mod kuramıyor bak. Bir tane.
Ya bir git Allah aşkına bak ya.
Bak yemin ediyorum size bir tane kuramıyor.
Batu tamam.
<laughs>
<laughs>
Ne yapalım ki oğlum ya?
Hakan da geçen bölüm nasıl korkutmuşum lan.
Ne yapak ya?
Ne?
Seni geçen bölüm nasıl korkutmuşum? Videonun başına koydum.
He lan ben orada fark etmemiştim. Sen sonradan bende çıktın. Oraları donmuş ama bende.
Şansına ya.
Donmuş. Abi benim kaleyi tamamlamam lazım ama.
Bir bağırıyor. Aa.
Burak bana bir işlenmiş taş verir misin?
Bende var kanka, gel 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 trade yapalım gel.
kırk tane
Trade var mı lan?
Trade bot gel.
var mı?
Var var tamam.
Var mı?
Re- <laughs> Neredesin Batu?
Var da. Ozan gel.
Anam.
Ah.
Atı ver bak.
Ne veriyorsun karşında?
Game moddasın.
sekiz, bul, bulduğun sekiz diamond'dan ee, üçünü ver.
Ha, yok.
Oha.
Nasıl üçünü?
Tamam bir, birini ver kanka.
Oha sen de Batu yani.
Bir, bir tane diamond ver, yirmi üç tane taş vereyim hemen. Anında.
İşlenmiş ama.
Ha ha işlenmiş hemen.
Ozan ben sana bedavaya verirdim.
Çalma lan yemekleri. Lan <gasps> yemeğimi çaldı.
Yalan çıkma.
Yemeğimi çaldı.
Batu öldürürüm ha.
Ozan'a ceza.
Şişko.
Ozan'a ceza.
<laughs> Şişko.
Ozan'a ceza. Ozan'a ceza.
Öldüreyim mi lan?
Bu ses
Ne?
Hayır dur dur dur.
neydi lan?
Beni yanına çektiğin için yani.
Ney lan?
Değişik bir ses geldi, duymadınız mı?
Ozan.
Yo abi.
Ya al işte.
Al
Al.
Ha.
baba al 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 al. Abi Batu'da neler var?
Ya bu niye?
Batu'da neler var? Almadım kanka, almadım.
Hakan bir tane mi gecikme veriyorduk, iki tane mi?
Ozan.
Neye? He bir tane.
Kanka hadi.
Bir taneydi değil mi?
İki tane de olabilir ama.
La oğlum alma lan.
Kanka ama benim diamondlar şeyde, evde.
Şu tavuklarımı verir misin sen ya?
Evde kanka bak yemeğim yok.
Dur bir şey deneyeceğim.
Yemek kıtlığı çekiyorum.
Yo tavuklarımı verir misin?
Al, al bak kardeş payı.
Tamam o zaman hem tavuklar hem bir tane diamond'ı ver bana. Şu yirmi üç tane taşı da vereyim.
Kanka bir tane diamond evde dur.
Dur bir şey deneyeceğim.
Eve gideyim.
To koş koş gel.
T P Buraka. Spawn point çekince oraya mı gidiyor? Yok lan buraya gelin lan.
Ha.
Hadi lan gitsene.
Buraka. Puh! Ağzım. Ana ne yapıyor lan bu?
Gider abi.
Sistem. Ya çalma dur be.
Yok. Burak abi ne yapıyorsun?
Nasıl vurdum Ozan seni?
Aa Enderman var. Allahu Ekber. Bakma.
Bir şey diyeceğim.
Otomatik fırın sistemi Ozan.
Oğlum benim ee, ha sabah olmuş lan.
Hmm.
Ha iyi tamam.
Bismillah bismillah.
Gençler yatağınız var mı sizin?
Ozan sana takıldı o.
Bir şey soracağım.
Buraka of.
Yok.
Neyimiz var mı?
Yatak.
Aa!
Ne oluyor lan?
Tamam.
Bir dakika ya şunu şöyle.
Ozan diamondlarımı çaldı. Ozan diamondlarımı ver. Ozan diamondlarımı at.
Attım attım Enderman var. Ağzına sıçtım bunun. Git lan. Oh, Ender Pearl. Ender Pearl düştü lan.
<laughs> Ne?
Ad- adam geldi çaldı gitti ya. Direkt geldi çaldı.
<laughs> Abi
Ya
Ender Pearl.
Ozan'a dikkat et harbiden ha.
şu sistem,
Vallahi Ozan'dan her şey beklenir ya.
sistemde bir yerde hata yaptım. Ha dur.
Şimdi Ozan geliyor musun?
Niye gel Niye gelmiyor buraya
Neye?
Hadi getir diamond'ı.
demirlerim ya?
Tamam ama oğlum sen beni kazıklıyorsun yani şimdi olmaz.
Hayır altmış dörtlük vereceğim gel.
Yok oğlum ya. İşlenmiş ama işlenmiş.
Evet işlenmiş.
Gençler benim az sonra cobblestone'larım bitecek. Bana atabilecek var mı? Gerçi bitmeyecek lan galiba, bir dakika.
Lan kapıyı nasıl yapıyorduk?
Ozan gelsin.
Ha tamam tamam.
Ah.
Oğlum yüzüme vurma bak.
Ozan gelsene be.
He.
Hadi şu, daha bir tane diamond'ı ver.
Şu bırakıcılar yanlış mı?
Yok oğlum vermem ya.
Aman oradan alırım ya.
Bir tane diamond'la sen beni kazıklıyorsun.
Lan vallahi kazıklamıyorum bak. Buğra abiye sor lan.
Niye kazıklıyorsun?
Buğra abi güzel değil mi bak? İşlenmemiş taş. Ozan'da bir sürü diamond var. Şu an hiçbir zararı yok.
Kazıklıyorsun oğlum, kazıklıyorsun.
Hemen işlenmemiş taşı anında.
Ozan ben sana bir diamond'a kırk tane ve yirmi bir tane veririm.
Yo adam bir altmış dörtlük veriyor, üstüne de dört tane tavuğunu aldım çocuğun beleşte.
Ne ben ben altmış dörtlük veriyorum. Ver lan tavuğumu ver ver ver.
<laughs>
Vermem ki.
Kanka yarım diamond veriyorsun o zaman, ver.
Yarım diamond mı?
Ke böl iki ya. Ver.
Allah otu bilemiyorum yani.
Bu ne lan? Sürekli envantere gidiyor bunlar. Allah Allah.
O zaman şerefsizin önünde gidenisin ha.
Yeni mi anladın?
Vallahi yeni anladım abi ya.
Şimdi ben mi gideyim abi, hayvan avlayayım mis gibi.
Tavşanlar azaldı zaten. Şerefsiz kesiyor yiyor.
Aynen aynen, tavşanların şeyini soyunu tüketti Ozan.
Yok lan. Harbi.
Dur. Şimdi şuradan hemen bir kendimize şöyle kova, kova yapalım bir tane.
Şu kim, şu kim? Kimmiş lan? Tavuk mu yiyoruz sanki? Yok.
Şöyle tamamdır.
Ozan işlenmiş taşı alıyor musun almıyor musun?
Aa koyun var. Koyundan et çıkıyordu değil mi? Evet.
Çıkıyor bir sekizdeyiz.
Ozan işlenmiş taşı alıyor musun almıyor musun?
Neyi?
İşlenmiş taş.
Ozan bence güzel bir teklif. Ama
Hayır abi ya.
Ozan bence güzel. Ha, adam sana...
Yemek uğruna atlıyorum.
Dur.
Gitti lan yemeğe.
Ozan sen niye işlenmiş taş yapmıyorsun? Kömürün yok mu?
Mal işte. Bir yapmasını bilmiyor ki.
Abi kömür az ya. Kömüre şimdi kim madene gidecekti şey yapacak.
E, şey o tahtadan yap. Tahta
Daha odun kömürü yap.
Aa doğru lan,
odun kömürü.
He aynen.
şurada şöyle yapınca düşüyor muydu?
İşte bil, bilmiyor ki.
Aynen düşüyordu, tamam.
<laughs> Bilmiyor ki. Bilmiyor ki nereden bilsin.
Bak,
Oğlum bak benim birisi evime giderse yemin ediyorum acayip söverim.
Oğlum senden başka burada ibnelik yapacak adam yok o zaman.
Hakan şerefsizlik yap.
<laughs>
<laughs>
Adamı kötüye çıkar.
Hakan'ın gülüşü. <laughs> Yapıyor böyle. Bir daha yapsana Hakan.
Ne lan?
Gülüşünü yap. Gül gül. Gülsene lan.
Sus.
buna bizim orada ne deniyor biliyor musun? Siklenmedi. Ya niye vuruyorsun ya? Zaten canım yok. Vurma. Hayvan ya.
Ya etimi bırak, etimi bırak, yemin ediyorum öldürürüm ha.
Almadım salak, sen aldın.
Bur abi.
Ya ama gençler Ozan
O değil de siz eğlenin lan, eğlenin eğlenin valla.
Git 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 git.
Ozan sahtekarlık yapıyor ya. Vurdu. Ozan genç
Abi kıçından bir hortlatayım mı?
Burak'a bizim orada buna ne diyorlar biliyor musun? Mala vurmak diyorlar.
Ya ooo.
sana mı yani?
Oy, vurdu ya o zaman sana. <laughs>
Evet, espri yaptı. Hatırlat da bir ara gülelim.
Batu bir daha yapsana kanka şu gülüşü. Ay.
Uf ne çaktım ha.
Oğlum ne kadar yemek zengini.
Batu. Batu. İlk sana saldıracağım.
Lan bu lavı kim kapattı? Hangi şerefsiz kapattı?
Ben.
Batu.
Heh.
Ee, gece konduna dikkat et. T N T'leri bir tuşla çalıştırırım. Sen gizli chest yaptığını sanıyorsun ama o chest'in
Hadi la.
Bunu Oo.
oralara sen dikkat et. Gizli chest'e.
Aynen aynen. <laughs>
Hoppala. Lan oğlum düşme
Tamam mı?
Biz Buğra abiyle oraları bir şeyler yaptık
düşme.
Burak'a tuzak kurmak varsa ben sana öyle tuzağın kralını kurarım biliyor musun?
çocuğum.
Gel. Var mı tuzak kurmak?
Yok.
Şu an yok. Daha başlamadık savaşmaya.
Abi çok acıkıyoruz ya.
Aynen. Hele Ozan iki katımız.
Harbiden.
Öyle lan. Onun skin'i de şişko ha.
Bir de beni düşünün ha. Batu bu skin'i sen yaptın yani.
Kim yaptı?
Batu mu yaptı?
Sen?
Nasıl?
Evet bunu Batu yap.
Aa, Ozan'ınkini ben yaptım. Doğru. Tabii.
Hmm.
O zaman sen onu değiştirmedin mi?
Nasıl yo? Bunun Batu.
Mor bir tane vardı.
Onun ne moru la? Ben hiç mor kullanmıyorum.
Siyah mı mor mu işte ne?
Sarı sarı.
Böyle yuvarlak yuvarlak şeyleri vardı.
Ya gelmesene benim ad yanıma ya.
Dur abi yo yo evime gidiyorum ya.
Daha gelme, git oraya set home çek.
Ha setom. Aa aa abi abi Batu aldım, vermem ki.
Oğlum sen şerefsiz misin?
Vermem oğlum ya.
Bırak lan.
Vur abi seni bak kesmeye gelmiş ha. Yemin ediyorum vermem.
Hayır, senin adana gel. Bir senin ad...
Diamond'ımı da çalmış, Diamond'ımı.
Oğlum ben orada lav alıyordum. Ver şunu ya.
Aa benim şeylerimi kazmış.
Ver şunu ver.
Yemin git lan. Lan git veririm oğlum.
Itemlarımı ver ver.
Git lan. Vurulmuyor.
Şöyle yapma Ozan, ver şunu. Ya.
Allah lava gitti lan. Batu bak git abi ya. Vermem.
Lan versene oğlum her şeyi.
Bunlar bitiyor ya. Bakayım içeride daha var mıydı benim?
Lan git. <laughs> Nasıl?
Oğlum versene.
Kırık taş mı Hakan?
Aynen.
Batu aldın o al ya git.
Bende var, veririm sana.
Tamam abi.
Al al. Al şunu al. Al.
Ya amına koyayım, her şeyi içine almış işte ya.
Nasıl içim ya oğlum? Almadım ki hiçbir şey. Al.
Lan niye alıyorsun?
Hakan ama sende de şey e,
Mal mısın ki sen?
Al al.
meşe ağacı var mı?
Al.
Meşe ağacı olması lazım.
Ver diamond'ımı da ver amına.
Bunlar benim mi?
Bir tane diamond'ım vardı, ver şunu.
Diamond bana gelmedi.
Lan ver şunu ya.
Al lan al tamam al hadi git.
Lan versene bütün itemları, doluydu burası.
Lan yürü git ya. Lan yürü git.
Dur bakayım. İçeride var mı?
Batu git bak tamam.
Oğlum sıçma içine, ver şunu ver.
Yemin ediyorum bitti.
Ver şu etleri metleri hepsini ver.
Tamam. He şunu vermeyi unutmuşum. Lan git tamam bir şey kalmadı.
Oğlum versene yirmi tane eti.
Lan bağırışmayın lan kanka.
Aa he lan yirmi tane. Al git hadi.
O, Ozan o Ozan. Kaşla göz arasında bir sürü her şeyini
Aa.
Lan dur dur vurma, ver şunu.
çalmıştır Batu.
Lan git verdim ekmek.
Bir tane daha vardı, ver şunu.
Az
Yalan atıyor.
Bir,
kalmış lan.
Al lan.
on dokuz verdim, ver şunu.
Hiç kalmadı şu an aynen.
Ananı satayım. Hepsini verdim dur.
Gel bana Hakan.
Al al al.
Dur dur ee, bir dakika.
Oğlum bu envanter doluydu ya.
Son şunları da al.
Nerede?
Öldürdü değil mi seni Batu?
Ya evet öldürdü, bir de eşyalarımı aldı ya.
Abi yemin ediyorum hayır bak.
Aynısını bana yaptı videoda
Abi şuna ceza
Hayır abi.
önce.
verin ya. Şuna ceza verin.
Abi.
Şerefsizim, şuna ceza
Abi.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
verin ya.
Ozan size öyle öldüre öldüre üç beş eşyalar alıyor yalnız.
Yok. Hayır abi üç beş.
Evet ya, hepsini alıyor. Envanterim doluydu lan.
Hayır.
Ya bak işte yandı amına koyayım her şeyim ya.
Allah.